Bugün bana karşı bir şey söylemek için o ağzını açarsan aileni bağışlamayacağım, tamam mı? Beni buna zorlamak istemezsin değil mi? Hayır.
Anneciğim.
Anne! Anne! Bu, bu nasıl? Aman Tanrım, bu nasıl oldu? İyi misin? Akşat, ellerine bakayım.
Antara anne, merak etme, her şey yolunda. Bir şey olsaydı doktor onu kurtarırdı zaten. E, demek istediğim, doktor bize bir şey söylemek istediniz değil mi? Devam edin.
Söyle bize lütfen. Doktor, ne oldu?
Hanımefendi, durumunuzun çok ciddi olduğunu söylemek için gelmiştim. Uzun süredir komada olduğunuz için işler biraz karmakarışık oluyor. Bu nedenle düzenli olarak kontrole gelmeniz gerekiyor. Hepsi bu.
Sen ne söylüyorsun doktor?
Şu an söylenmesi gerekeni söylüyor.
Elbette doktor. Lütfen Antara'ya iyi bakın ve elinizden geleni yapın.
Hadi doktor. Sana kapıya kadar eşlik edeyim.
Lütfen beni affet Guddan. Antara beni tehdit etti. Eğer ona karşı bir şey söylersem aileme zarar verir. Çok üzgünüm Guddan.
Sorun değil doktor. İnsan ailesi söz konusu olduğu zaman kendini mecbur hisseder. Anlayabiliyorum. Doktoru tehdit ettin ve bu sefer beni yenmeyi başardın Antara. Ama haksız olduğun için sen kaybedeceksin. Ve ben haklı olduğum için elbet kazanacağım Antara. Oyun henüz bitmedi.
Ben iyiyim Antara. Bunu yapmak zorunda değilsin.
Senin için yapmıyorum. Senin iyiliğin için yapmıyorum. Sadece kendim için yapıyorum.
Antara lütfen elimi bırak.
İlacını sürmeme izin ver.
Lütfen elimi bırak.
<laughs> Aman tanrım. Bak tatlı olduğunu biliyorum ama şirinliğin seni ilaçlarından kurtaramaz, tamam mı? İlacı sürmen gerekiyor. Hı? Hı.
Bak Akşat. Ben de elimi yaktım. Hadi bir şey yapalım. Ben senin yaralarına bakacağım, sen de benimkine bak, olur mu? Yani ikimiz de birbirimize yardımcı olacağız. Üçüncü bir kişinin yardımına ihtiyacımız yok.
Olur Guddan. Ama
Sorun ne Akşat? Bir sorun mu var? Yani eğer meşgulsen hiç sorun değil. Ben başka birinden yardım isterim.
bekle. Ben yaparım. Annemin hayatını kurtardın.
O benim de annem.
Evet.
Otur lütfen. Aa, Antara, eğer sen... Biliyor musun Antara? Akşat ve ben yaralarımızın ne kadar derin olduğunu çok iyi biliriz. Onlarla nasıl ilgileneceğimizi gayet iyi biliriz. Yakında iyileşir. Değil mi Akşat?
एक बूंद में दर्द है लाखों, कहता है आंख का पानी, मरहम से भी ना भरेगी अपने जख्मों की निशानी।
Akşat'a yaklaşmak için ilacı bahane ettin. Seni son kez uyarıyorum Guddan.
Beni tehdit etmek hiç kolay değil. Hatta ben seni uyarmalıyım Antara. Seninle nasıl başa çıkacağımı gayet iyi biliyorum, anlıyor musun? Uyarılarıma rağmen yine ailemi işin içine kattın Antara. Neden? Kendini kurtarmak için annemin hayatını riske attın. Beni sinirlendirmeyi başardın. Tebrik ediyorum seni Antara. Harikasın gerçekten. Ama şu anda çok kızgınım. Bunu bilmeni istiyorum. Öfkemi son uyarım olarak kabul edebilirsin.
Bu sadece bir başlangıç. Katlanacak daha çok şey var. Akşat'la aramıza kim girerse girsin onun hayatına son veririm. İstersen, ister ailen olsun. O yaşlı cadı başkalarına ders vermeyi ne zaman bırakacağını bilmiyor. Bunu, bunu sıkıcı bulmuyor musun? Birinin hayatını mahvetmesinin ne önemi var ki? İyi bir şeye yol açıyorsa neden bu evi terk etmiyorsun? Ya kavgamız yüzünden ailem bir zarar görürse ne olur ha?
Sorunun benimle, öyle değil mi? Öyleyse benimle uğraşacaksın Antara. Ailemle uğraşmayı bırakacaksın.
Küstahlığın için cezalandırılmayı hak ediyorsun. O belli. Gitmene kolay izin vereceğimi mi sanıyorsun? Hayır, sen bir gün vazgeçebilirsin ama benim saplantım asla bitmeyecek. Akşat'ı istiyorum. Sadece Akşat'ı, anlaşıldı mı? Artık anlamalısın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.